Kütahya'da çiftçilere 3 milyon liralık destek. Kütahya'da Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Kırsal Kalkınma Yatırımlarının Desteklenmesi Programı kapsamında çiftçilere yaklaşık 3 milyon liralık ekipman desteğinde bulunuldu. İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü bahçesinde düzenlenen ekipman dağıtım töreninde konuşma yapan Kütahya Valisi Şerif Yılmaz, kırsal kesimdeki çiftçilere 2007 yılından bu yana destek verildiğini, bu ekipman desteğinde 3 milyon lira tutarında %50 hibe sağlandığını bildirdi. Desteklerin devamı yönünde talepler aldıklarını bildiren Yılmaz, çiftçiye verilen her türlü desteğin yanında olduğumuzu ifade ettik. Bugün bakanlığımızın kaynaklarından verilen desteklerle beraber olduk. Daha birkaç ay önce Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu tarafından dağıtılan makine ekipmanlarının dağıtımını yapmıştık. Yine bu alanda İl Özel İdaresi kaynaklarıyla dağıtılan bitki tohumları, meyve fideleri ve en son burada çiçek fidesi dağıtmıştık. Bundan sonra da her türlü destek vermeyi tüm kurum ve kuruluşlarımızın verdiği imkanlar çerçevesinde gerçekleştirmeye çalışacağız dedi. Konuşmaların ardından çiftçilere bir anıza doğrudan ekip makinesi, 83 biçer bağlar, 4 çayır biçme makinesi, 164 diskli tırmık, 10 el traktörü, 69 mibzer, 54 pülverizatör, 14 saman makinesi, 1 süt analiz cihazı, 76 süt sağım ünitesi ve soğutma tankı, 15 çapa makinesi, 53 silaj makinesi, 67 tarım römorku, 6 taş toplama makinesi, 147 toprak frezesi ve 9 yem hazırlama aracı teslimi yapıldı. Törene AK Parti Kütahya Milletvekili Vural Kavuncu, Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu, Dumlupınar Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Yunus Erdoğan ve davetliler ile çiftçiler katıldı.
2013 yılında Kütahya ilinde verilen destek miktarı 50 milyon TL'dir. Kırsal Kalkınma Kurumumuz tarafından verilen ki 9 aylık bir süre içerisinde kısa sürede arkadaşlarımız yine başarılı çalışmalar gerçekleştirdiler. 42 milyon TL'lik sözleşme imzaladık. Çiftçilerimize peyderpey verilmesine devam ediliyor.
Aktaş Evleri ikinci etap satışlarında ev almak isteyenler 3+1 daireler sizleri bekliyor. Aktaşlar Mimarlık Aktaş Evleri insanlarımıza apartmanda müstakil yaşam sunuyor. Adres Ali Paşa Mahallesi, Sebilerenler Caddesi, 5 Taksim 1, Kütahya. Telefon 0274 223 1596. Aktaşlar Mimarlık Kütahya.